Evet, selam gençler. Nasılsınız ya? Çoktandır görüşemedik. Şimdi gençler, bir şey yapacağım burada. Şimdi bildiğiniz gibi yazılılara az kaldı. Yani çok az kaldı demiyorum ama yine de az kaldı yani. Bir vakit kaldı yazılılara işte. Dedim modern atom teorisiyle çok fazla gitmeyelim şimdilik. Şimdilik beraber gidelim. Modern atom teorisi ve sıvı çözeltilere beraber gidelim. Modern atom teorisi de çok az kaldı bitmesine. Sonra gazlara giriş yapacağız. Ama sıvı çözeltilerde aynı şekilde seri olarak video devam edecek. Onu söyleyeyim, tamam mı? Şimdilik de sıvı çözeltiler bir ile başlıyoruz. Peki konumuz ne? Konumuz çözücü çözünen etkileşimleri. Çözücü ile çözünen arasındaki ilişkileri derişimden tutun her şeyine kadar, derişim birimlerine kadar, koligatif özelliklere kadar hepsini işleyeceğiz. Tamam mı gençler? Bu şekilde rahat bir şekilde ben bu üniteyi bitirebileceğimize inanıyorum. Ünite kolaydır. Öyle zor bir ünite değildir. En zor ünite yani kısacası daha en zor ünite gazlar diyenler vardı. Gazlar bitti yani gazlardan çok kurtuldu. Gazlar da kolaydı aslında. Yani genel anlamda kimya kolay yani. Öyle diyeyim size. Neyse, benzer benzeri çözer ilkesiyle ilk olarak başlıyoruz. Bakın. Benzer benzeri çözer. Bu ilkeleri bir yerden hatırlıyoruz ya. Evet. dokuzuncu sınıftan hatırlıyoruz. Zaten dokuzuncu sınıf konusunu birazdan anlatacağım. Yani herhangi bir şekilde on birinci sınıf konusu falan değil aslında. Daha on birde de görüyoruz ama dokuzuncu sınıf konusu. Yani daha önce gördüğümüz bir konuyu anlatacağım. E daha sonra derişim birimlerinden kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim. E bunlar onuncu sınıf konusu. Yani ünitenin yarısından fazlası hemen hemen zaten T Y T'de gördük. Bir molalite, molarite falan, P P M. P P M'i de bilmiyorum. onuncu sınıfta gördük ya. Evet gördük. Ve kısaca geçtik yani. Koligatif özellikler bir. Onlar on birinci sınıf konusu. Ya onun dışında hemen hemen hepsi dokuzuncu sınıf konusu veya onuncu sınıf konusu. Tamam mı? Mesela polar, apolar. İyonik bağlı bileşik. Al sana dokuzuncu sınıf konusu. Yani bunları bilin yani. dokuzda bilmeniz gerekiyordu zaten ama biz yine de hatırlatacağız. Şimdi polar moleküller polar moleküllerde çözünür. İyi çözünür falan değil. Dümdüz çözünür. Sen poları apolar molekülün içinde çözemezsin. Veya apoları poların içinde çözemezsin. Dümdüz. Apolarsa apolar içinde çözünür. E şimdi hocam o zaman iyonik bağlı bileşikler de mantıken iyonik bağlı bileşiklerin içinde çözünür mü? Hayır değil. Bakın burada bir şey var. İyonik bağlı bileşikler poların içinde iyi çözülür. Mesela örneğin ben sıklıkla bu örneği sıklıkla veririm. Hatta aşırı derecede veririm. Tuz ve su.
Su nedir? Polardır. Birazdan göreceğiz. Tuz nedir? İyonik bağlı bileşiktir, değil mi? Bileşik. E, tuz NaCl örneği verelim. Değil mi? Bir NaCl tuzunu verelim. NaCl'yi alsam, H iki O'nun içine koysam, yani NaCl suda nasıl olur? Siz bir söyleyin. Na artı klor eksi. Yani iyonlarına ayrışmaz mı? Ayrışır. Bu şekilde. O yüzden iyonik bağlı bileşikler polar moleküllerin içinde çözünür. İyi çözünür falan değil. Dümdüz çözünür. Tamam mı? Şimdi moleküllerin polarlığın durumunu bir araştıralım. Polarlara biz kutupluluk diyoruz. Yani kutup oluşacak. Bir taraf diğerinden güçlü olacak ve kendine doğru çekecek. Tamam mı? Mesela örneğin burada mesela şimdi şeyler falan var, örnekler var. Hidrojen floruru bu şekilde verelim mesela. Şimdi hidrojen mi daha güçlü çeker, flor mu daha güçlü çeker? Flor daha güçlü çeker. Flora biz desek dört F kuvvetinde çekim yaparsa hidrojen ancak F kuvvetinde çekim yapar. Tamam mı? Kim daha hızlı çeker? Flor daha hızlı çeker ve kendine doğru çeker. Ve bir kutup oluşturur. İşte biz bu kutuplara polarlık diyoruz. Tamam mı? Eğer simetri olsaydı, iki F iki F olsaydı apolar diyecektik. Ama biz mesela buradaki dengesizlikten ötürü polar molekül diyeceğiz. Polarda üç temel kural göreceğiz. Tabii üç temel kuralın dışında polarlık veya apolarlığın bir başlıca tanımı falan da var. Ama biz o tanımlara falan girmeye gerek görmüyoruz. Bu üç temel şeyi bilirseniz zaten halledersiniz. Siz artık bu şeylerin hemen hemen temelini biliyorsunuz zaten. Şimdi birinci kuralım. X, Y şeklinde olan moleküller hepsi polardır. Hepsi istisnasız. X, Y nedir? X'in, Y'nin bir tane. Mesela hidrojen, flor. Bu şekilde. Tamam mı? Bunlar polardır. Veya C O verelim. Direkt polardır. Yapıştırır mısınız? Yapıştırırsınız. Değil mi? Bunlar polardır. Çünkü her ikisinin de çekim kuvveti aynı değildir. Her iki molekülünde. Biri diğerinden daha fazla çekecek ve kutup oluşturacak. Mantıken de kurabilirsiniz. Daha her şekilde kurabilirsiniz. X, Y şeklinde gördünüz mü poları yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? Güzel. Merkez atom beş A veya altı A'da ise molekül polardır. Şimdi diyecekler merkez atom nedir? Merkez atom sayısı az olandır. Mesela N H üçte merkez atom nedir? H'tır. Bakın hidrojen merkez atom burada.
Hidrojen merkez atom görevindedir. Tamam mı? Merkez atom sayısı en az olandır. Bunu bileceğiz. Tamam mı? Biz ne dedik? Merkez atom beş A'da veya altı A'da ise. Şimdi azotun şeyi nedir? Azot burada merkez atom değil mi? Ye-, atom numarası yedi değil mi? bir S kare, iki S kare, iki P, dört, üç. Evet. Son S'ten kestim. beş A grubu olmadı mı? beş A grubu. O halde bu nedir? Polardır. Tamam mı? Polardır. Merkez atom beş A veya altı A'da ise molekül istisnasız polardır. Tamam mı? Bu şekilde halledilir. Ha şöyle diyenler var. Yok mesela N H üçte hidrojen tek sayıdır. üç tane hidrojen var ya, tek sayıdır. O halde hidrojen tek sayı olduğu için molekül polardır. Genelde geçiyor ama istisnaları olduğu için onu pek bilmeyin yani. Zaten atom numaralarını sıklıkla verirler. Ya atom numaralarını verdiği için mesela beş A altı A'yı gördük mü merkez atomun poları yapıştırırız. Tamam mı? Bu şekilde. Moleküller ikiden fazla tür atom içeriyorsa polardır. Tamam mı? Mesela burada karbon var, hidrojen var, oksijen var. Maşallah. Yani üç tanesi var. O halde bu nedir? Polardır. Neden polardır? Şimdi üçü birbirini dengeleyemiyor. Üçünün de çekim kuvvetleri farklıdır. O yüzden net olarak bir kuvvet oluşur. Tamam mı? Kuvvet oluştuğunda, ya kuvvet diyorum, kutup oluşur net olarak. Bu şekilde de anlayabiliriz. Şimdi molekülün apolarlığından bahsedelim kısaca. Şimdi bakın. Merkez atom üç A veya dört A'da ise molekül apolardır. Bu şekilde. üç A veya dört. Biz polarda ne demiştik? beş A veya altı A. E, apolarda ise üç A ile dört A diyeceğiz. B H üç tipik bir örnektir ve klasik bir örnektir ve düşürücü de bir örnektir. Neden düşürücü bir örnektir? Size ne dedim? İstisnalar var demiştim değil mi? N H üçe bakın. Burası nedir? Tek sayıdır. O halde hocam burası da tek sayıdır. E, halledilir mi? O halde bu da polardır. Hayır demeyin öyle. Sakın o mantıkla gitmeyin. Merkez atom bizim için daha önemlidir. E peki merkez atomuna bakalım. Şimdi B merkez atom değil mi? Hem bor merkez atom. Borun atom numarası kaç? beş. E beş ise bir S kare, iki S kare, iki P bir. Şu şekilde direkt son S'ten kestim. üç A grubu dedim. O halde bu nedir? Apolar.
Tamam mı? Bu şekilde. Başka hiçbir şekilde yok. Bu şekilde halledebilirsiniz. Diğer kural. Aynı tür atomlardan oluşursa molekül apolardır. E, aynı tür atomlar birbirlerini aynı şekilde çekmez mi? Çektiği için bir dengelenme oluşmaz mı? Oluşur. O halde kutup oluşmaz. Kutup oluşmadığı için ne oluşur? Bak kutup oluşmadığı için simetri oluşur. Bak buna şöyle diyenler var. Dipol momentleri sıfır olanlardır. Dipol nedir? Polardır. Yani polar momentleri sıfır olanlar diyenler var. Apolar moleküller için. Tamam mı? Moment sıfırdır burada. Çekim yok, hareket yok, dengededir. Bu şekilde de halledebiliriz. Oksijen iki. Mesela burada oksijen iki vermiş. Ya flor iki de verebilir. Ne? N iki de verebilir. Hepsini verebilir yani. Ne var yani bunda? Soy gazlar apolar moleküllerdir. Örneğin helyum mesela. Helyumla yapabileceğiz moleküller apolar. Helyum falan bunlar apolardır. Tamam mı? Peki iyonik bileşik olduğunu nasıl anlayacağız ve iyonik bileşikler nelerdir? Nasıl bileceğiz? Şimdi gençler bakın iyi dinleyin. Başına dikkat ediyoruz. Baştaki element. Baştaki element. Gördük değil mi? Bu element nedir? Ametal. Bu element nedir? Metal. Ametalleri bilmiyorum falan. Ya Jopasan var. Jopasan flor, klorun burnunu ı, flor, klorun burnunu ısırdı. Jopasan. Mesela bunları kullanabilirsiniz. Ametaller bu şekilde mesela. Değil mi? Şimdi C H dörde bakın. N A C L'ye bakın. C burada nedir? Ametal. Na nedir? Metal. Metal ise başında metal varsa iyonik bileşiktir. Tamam mı? Başında metal varsa iyoniktir. E, ametal varsa kovalent bağlıdır. Bu şekilde. Yani bunları anlayın. Tamam mı? E, kovalent bağlıdır. Bir de C H dört. C H dört nedir? Bak direkt çiftten halledebilenler olabilir. Gerçekten çiftten halleden olabilir. Apolardır. Bunlar birbirleriyle olmaz zaten. Değil mi? E, onu da bileceksin zaten. Biz mi bilelim onu da? Şimdi neyse bir örneğimiz var. Örneği çözelim. Örnek kolay bir örnek. H iki O su, suyu gördüğünüz yerde polar olduğunu zaten ezberleyin bile. Ama neyse ben yine de anlatacağım. Merkez atomu oksijen değil mi? Evet, çünkü sayısı az olan oksijendir. sekiz vermiş mi? Atom numarasını. Evet, atom numarasını vermiş. E, atom numarasına göre çizelim. iki S kare dört oksijen için diyorum bunu.
iki P bir S kare iki S kare dört iki P dört. Kaç oldu? altı A grubu olmadı mı? E altı A grubuysa biz ne dedik? beş veya altı ise polardır. O halde bu polardır. Polar. N H üçe bakalım bir. Şimdi merkez atomu nedir? Öncelikle merkez atomunu söyleyelim. N H üçün. Azot değil midir? Azottur. Bu kadar. Merkez atomu azottur. E azotu yedi olarak vermişiz. bir S kare, iki S kare, iki P dört oldu. üç. üç iki beş A oldu. Değil mi? E beş A ise bak bu da polardır. Biz bu arada polar polara dipol dipol diyoruz. Tamam mı? Apolar apolara indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol falan diyoruz. Yani bunları da bilebilirsiniz yani. Onu da söyleyebilirim. Yani biz böyle takılıyoruz. Neyse polar polar olduğunu bileceğiz. Benzer benzeri çözer sonuçta. Polar polar. Her ikisi de polar değil mi? Çözer mi? Çözer. Bu şekilde. Aşağıda verilen maddelerden hangisinin suda çözülmesi beklenmez? Suyun formülü neydi? H iki O değil mi? H iki O nedir? Polar değil mi? Bu şekilde halledin. C H dörde bakıyorum. Bak sonu çift veya teki burada ben kısacası uygulayacağım. B H üç istisnaydı. Bunu unutmayın. Ama ben burada uygulayabilirim rahatlıkla. Şimdi N A C L iyonik bağlı değil mi? İ B B diyorum ben buraya. Bu çözer. Rahatlıkla çözer. N H üç polar değil miydi? Çözer. O kadar yaptık örneğini. C altı H on iki O altı ikiden fazla tür atom içeriyor mu? İçeriyor. O halde bu da çözer. Bu da aynı şekilde çözer. ikiden fazla tür atom içeriyor. C H dört apolar. Nasıl apolar olduğunu anladım. H dört var. Dikkat edin buraya. dört çift sayıdır. O halde bu apolar olabilir. Tabi bu istisnalar olduğu için çok fazla kullanmayın. Tercih etmem. Tamam mı? Bunu da halledebiliriz. Hangisi beklenmez? Adana. Adana beklenmez. Aşağıdaki sıvılardan hangisinin suyla karıştırıldığında tek fazlı bir karışım elde edilir? Şimdi sirke, benzen, zeytinyağı, benzin ve karbon tetraklorür. Şimdi sirkenin formülünü vermişiz burada. O ikiden fazla gidiyor bu zaten. Sirke direkt polar olduğunu anlayabiliyoruz. E, su da polardı. O halde bu tek fazlı karışım elde. Bu çözünür birbiriyle. Tek fazlı mı olur? Elbette tek fazlı olur.
Benzen apolardır. Maalesef bu gitti. Zeytinyağı zaten çözülmez. Benzin zaten çözülmez. Karbon tetraklorür apolar oldu. Nasıl anladım? Sonu çifttir. Bu da çözülmez. O halde Adana. Bunu da bu şekilde hallettik. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangileri çözelti oluşturur? C S iki H iki O. C S iki apolar değil mi? Çift olduğundan anladım değil mi? H iki O polardır. Bakın sonuna bakabilirsiniz de aslında. Buralarda bakabilirsiniz. B H üç istisnaydı. Bu işi hallettik burada. Apolar polar çözünmez. Karbon tetraklorür. dört değil mi? Çift. O zaman bu apolar. Bu ne? Benzen. Bu da apolar. Çözünür mü? Gayet çözünür. H iki O. H brom. Polar. Tek sayı ya sonu. Sondaki de tek sayı polar. Çözünür de geç. iki ve üç. Bakın bu yöntemi korsan bir yöntemdir. İsteyen kullanabilir. Korsan yöntemleri de seviyorum ha. Ha isteyen kullanabilir ha. Herkes kullanmasın yani. iki ve üç. Tamam mı? Şimdi hidratasyon ve solvatasyon var. Bakın. Suyla çözünen, yani suyun etkisiyle çözünen etkileşim, yani suyun etkisiyle çözünen çözeltilere hidratasyon diyoruz. Su dışında kullanılan çözeltilere ise solvatasyon. Temel prensibimiz sudur. Su ile ise hidratasyon, su ile değilse solvatasyon. Bu şekilde verebiliriz. Kolaydır. Örnek boşuna vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi H iki O gördüğünüz gibi hidratasyon yapıştırın. Görmezseniz solvatasyonu yapıştırın. Bu şekilde. Öyle boş boş üzerinden durmayacağım. Tamam mı? Zaman kaybı bir konudur. Neyse gençler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İkinci videoda yakında gelecek.